Ben ancak kendim çıkarttım.
Gelmiş ya.
45 kovan var diyor.
Varmış ya, aşağıda da var.
Bir sık koymuş baksana işte.
Ufuk Bey gel.
Sen niye
Çekebilirsin. Aç bakayım.
Alo Mehmet Hocam. Abi sen neredesin şu anda?
Orada asistan gibi.
Hadi görüşürüz.
Orada orada. O demiri versene kızım o elde.
Ya bu arada bir sıkıntı var.
Bak Ufuk Bey, şimdi şunlar tarlacı arılar. Yani bize bal getirecek arılar. Kışı çıkartmışlar ama yaşları ileri yaştalar. Bunlar da tarlaya gidip öldüğü zaman şu yavrular anasız kalacaktır. Yavrusuz, sahipsiz kalacaktır. Dışarıdan bal getirip besleyen olmazsa ne olacak? Kovanın tamamı ölecektir. Yani tarlacı arı zehirlendiği zaman şu kovan şöyle bak boş kalacaktır. Bakın şurada ana arı var bak. Var nasıl yok? Bak görüyor musun?
İri.
Bak.
Evet.
Bak arkası uzun. Bak gördünüz mü?
Evet.
Bak arkası uzun bak. Şimdi hiçbir arı, işçi arı, yani bunlar bunun çocukları. Çocukları. Hiçbirisi arkasını dönmezler ona.
Öbür taraftan da var.
Onu kendi kendini besleme yeteneği yok. Bunu kendi çocukları besler. Arı sütüyle beslerler. Bütün canlılarda analar yavrularına süt verirler. Arıda ise yavrular analarına süt verirler.
Öbür tarafa geçti abi.
Evet.
Bakayım hocam şu ana arıya. Ben de göreyim.
İşte bak.
Bak oraya gel bak.
Bak.
He, şu. Uçup gitmez değil mi abi?
Hayır gitmez.
Öbürleri de geliyor.
Bak.
Mehmet hocam onlara da göster.
Evet.
Bayanlar da geliyor.
Tamam. Parmağım ucunu gördünüz mü?
Farklı. Biraz daha büyük.
Onlar farklı. Ya.
Mersin, Adana, Osmaniye, kısmen de Hatay bölgesinde 5. senedir arılarımız ölüyor. Adana'ya bu konuyla ilgili incelemeye gönderdi. Aynı zamanda yanımıza Bursa Üniversitesi'nden bir toksoloji profesörümüzü Hasan Hüseyin Hoca'yı gönderdi. Ve beraber orada arıcılarımızı dinledik, il müdürümüzü dinledik. Oradaki arı ölümlerinin yerinde inceledik. Bir facia, bir facia. Ve biz 5 yıldır burada arıların öldüğünü ilgili genel müdürlüğe de söylüyoruz. Ama ne tedbir alındığında sormak bizim hakkımız, soruyoruz da. Bu sene daha da had safhaya gelince artık dayanılmaz oldu ve gidip orada yerinde incelediğimizde bizler arıcılar belli tecrübelere sahibiz. İlim adamı değiliz ama çok güzel gözlemlerimiz vardır. Çünkü bu bizim mesleğimiz, ekmek yediğimiz bir ekmek teknemiz. Zehirlenen arının ne demek olduğunu, nasıl belirtilerinin ne olduğunu çok iyi biliriz. Ama şundan dolayı, şu etkili maddeden dolayı ölmüştür diyemeyiz. Ama bizim yine tecrübemize göre mesela Trakya'da arı ölümleri vardı. Orada Guacho denen bir ilaç ve etkili maddesi indokloprid o Trakya'da yasaklandı, bakanlığımız yasakladı ama Akdeniz'de bu ürün, ilaç yasaklanmadı. Bizim kanaatimize göre ölüm nedeni yine o indokloprid etkili maddesi olan guaço ilacından dolayı arılarımızın öldüğünü düşünüyoruz. Netice tabii hocamız inceledikten sonra daha da somut veriler ortaya çıkacak. Ayçiçeğine, mısıra atıldığını ve bunların 3 sene bu toprakta kalıcı olduğunu ve buharlaştığı zaman da rüzgarın etkisiyle kilometrelerce sürüklenerek arıları öldürdüğünü düşünüyoruz. Adana bölgesinde arkadaşlarımızın, arıcılarımızın söylediğine göre 5000 tane kovan tamamen, belki daha da fazla, resmi veriler daha ileride çıkacak, ölmüştür. Bir kovan arının bir koyun kadar ekonomiye katkısı olduğunu düşünürsek, bir çiftçinin ilgisizliği ve eğitimsizliği, umursamazlığı göz önüne geliyor. Mesela bakın efendim, burada diyor ki indokloprid satışında imali, ithali ve kullanımı sıkı takip edilecek, izlenecektir diyor. Şimdi biz gidip arılarımızın öldüğü arazide baktığımız zaman hiçbir şöyle kutusu yok ilaçların. Niye yok? Kim saklıyor bunları? Çiftçi saklıyor diye düşünüyoruz. Çünkü yasak olduğu halde atıyor ve arılarımız ölüyor. Şu günlerde erken ilkbaharda arılar, işçi arılar şey olarak yaşlanmışlardır. Kışı geçirmişlerdir. Bunlar da gidip arazide zehirlendiği zaman o zaman kovanın içinde işe gitmeyen, yani bir ailenin anası babası ölmüş, hiç işe gitmeyen ama ihtiyacı olan çocuklar kalmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Facia böyledir. Bir kovanın içinde aşağı yukarı şu günlerde 20 bin arı vardır.
Mali değer kaybımız nedir bu konuda?
Mali değer kaybımız mesela bir kovan arının bir koyundan belki 10 misli daha ekonomiye katkısı vardır. Bal olarak düşünmeyin sadece. Mesela bir kovandan 20 kilo bal aldığınızı düşünün. Bu gitmiştir. Bir oğul alacaksınız 200-250 bin lira, bu gitmiştir. Polinasyon nedeniyle çiftçilerimizin verimi ki arı ürünlerinin 10 katı daha polinasyon nedeniyle ekonomiye katkıda bulunan bu gitmiştir. Arı sütü gitmiştir, polen gitmiştir, propolis gitmiştir. Velhasılı kelam insanlarımızın ekmeği gitmiştir. Tabii burada ben ilgililerden şunu bekliyorum. Arının cismi küçüktür. Şöyle küçücük bir hayvan. Ama ekonomiye katkısı, pozitif cürmü çok büyüktür. Eğer insanlarımız, yetkililerimiz, halkımız, çiftçilerimiz bu arının ekonomiye katkısını bilseler asla böyle bir ilaçlama yapamazlar. Devletimizin yetkililerinin de arının ekonomiye katkısını, arının pozitif cürmünü düşünsünler. Küçücük bir hayvan olarak bakmasınlar.